Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Bu yorumlar mali durumunuz ile risk getiriniz uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar iyi akşamlar, merhaba. Borsa İstanbul yüz Endeksi bin dört yüz iki puandan günü tamamladığını gözlemliyoruz. Tepki yükselişleri geldi. O e, bin iki yüz elli seviyesine kadar gördüğümüz sert satış baskıları tekrar yukarı yönlü ataklar gerçekleştirdi ki bu normaldir. O kadar yoğun satışlardan sonra bu bir piyasadır. Herkes para kazanacak. Önce hupleteceksin, sonra gümleteceksin. Bu işler böyle. Ee, biraz daha tepki yükselişleri önümüzdeki haftalarda hızlanabilir. Dolar T L kuru yedi doksan bir lira seviyesinde bugün itibariyle. Bugün gün içinde dolar kurunun yedi seksen üç sekiz sıfır dört lira aralığında işlemler gerçekleştirdi. Sadece ekranlarda. Ee, sekiz lira seviyesinden fiziki tarafta kimse bozum yapamadı. O ayrı. Tekrar dün de belirttiğim gibi sekiz lira seviyesinin altında sarkan dolar kurunda yedi yetmiş lira seviyesi güçlü bir destek seviyesi olarak çalıştığını ifade ettim. Ve devamında bu destek seviyesinin aşağı yönlü kırılacağını, yedi elli devamında yedi kırk yedi otuz lira seviyesine kadar gerileceğini ifade etmiştim. Aynı öngörüm devam ediyor. Tekrar aşağı yönlü trendlerde yedi yetmiş yedi elli lira seviyelerini takip etmeye devam edelim. Bu kimin için önemli arkadaşlar? Bu yükselişlerde sekiz yirmi, sekiz otuz, sekiz on, sekiz bu seviyelerden kısa vadeli çıkış yapanlar malını yerine koymak için bir fırsat bulmuş olacak. Veya T L'de yakalanmış, elinde Türk parası yeni geçmiş yatırımcısı da dolara yatırım yapmak istiyor mesela. Evet, yedi yetmiş lira seviyesi aşağı yönlü kırıldıktan sonra yedi elli, yedi otuz bu bant aralıklarına bakalım. Buradan tekrar son bir alım fırsatı sunabilir. Neden son bir alım fırsatı? Dün de ifade ettim. iki bin yirmi bir yılının kalan sürecinde ve iki bin yirmi iki yılında dolar ana vatanına geri döndüğü için, dolar varlıkları değer kazandığı için, yatırımcılar dolar pozisyonu biraz daha artırdığı için doların artık düşük bir fiyatlama gelişmekte olan ülke piyasalarını görmek maalesef güç olacaktır.
Ha, yedi otuz lira seviyesinin altına sarkabilir. Tekrar altı doksan lira seviyesi de olabilir. Ama biz bugünkü koşulları konuşuyoruz. Eğer altı doksan lira seviyesini gören bir dolar kurunun karşılığında bir şeyler verirseniz yatırımcılara, yabancı kurum ve kuruluşlara, evet olabilir. Ama bugünkü koşullarda maalesef yedi otuz yedi kırk lira seviyesinin aşağısındaki bir rakam mümkün değil. Ama yıl içindeki yükselişler mesela nereye kadar devam edebilir? dokuz lira seviyesi benim nazarımda test edilebilecek bir rakam. dokuz lira seviyesinin üzerindeki bir rakam dokuz on beş dokuz yirmi beş lira aralığı. Ancak bu seviyelerin de üstünü görmek için de farklı senaryolara ihtiyaç var. Ama bugünkü koşullarda dokuz lira seviyesini yıl içinde test edilme olasılığı çok kuvvetli. Avro T L kuru dokuz otuz dokuz lira seviyesinde şu an itibariyle. Gün içinde dokuz yirmi yedi dokuz elli üç lira aralığında işlemler gerçekleştirdi. Biraz daha e, dalgalanmanın biraz daha normalleşme, tam normalleşmedi ama biraz daha haftanın ilk, işini, ilk işlem gününe kıyasla biraz daha normal piyasayı geride bırakıyoruz. Euro dolar paritesi bir on sekiz yirmi bir bandında, biraz satıcılı. Sterlin dolar paritesi de aynı şekilde. Altın ons fiyatı şu an itibariyle bin sekiz yüz yirmi bir dolar seviyesinde. Yine dün akşam Twitter mesajımda şu uyarıları sunmuştum size. Altın ons fiyatı bin sekiz yüz yirmi dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olmaya başladı. Yani bunu başardı. Artık yukarı yönlü kırılmalarda bin yedi yüz kırk seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra bin yedi yüz altmış, bin yedi yüz yetmiş ve bin sekiz yüz beş dolar seviyelerini yakından takip edelim mesajım vardı. Bu öngörüm ve düşüncem yine devam ediyor. Neden? Amerikan on yıllık tahvil faizlerindeki gerileme, dolar endeksindeki bir miktar gerileme altın tarafını ön tarafa çıkarabilir. Altın tarafını olumlu yönde destekleyebilir. Gümüş altın rasyosundaki altının bir miktar daha değer kazanıyor olması da altın fiyatları için olumlu. Yani altının ons fiyatı tekrar bir toparlanma sürecinde olabilir. Ons fiyatı, gram değil. Altının gram fiyatı arkadaşlar şu an itibariyle dört yüz kırk lira seviyesinde. Gram altın T L fiyatında satış yapmış olanlar ya da altın almayı ihmal etmiş olanlar ya da ilk kez eline para geçmiş olan yatırımcılar ya da e, biraz daha beklemeyi tercih ediyorum diyen yatırımcılara da şöyle bir mesajım vardı. Onu da anımsatmak isterim. Dolar T L kurundaki öngördüğüm kısa süreli geri çekilme ile birlikte gram altın T L fiyatında dört yüz yirmi, dört yüz on beş, dört yüz on bu bant aralıklarında, yani kabaca dört yüz on dört yüz yirmi lira aralığına kadar bir geri çekilme öngörüyorum. Ve dolayısıyla doları beklerken beraberinde gram altın T L fiyatını da beklemekte fayda var.
Toparlayacak olursak bu fiyatlardan ne döviz, ne altın, ne de gümüş. Şu anda T L bazındaki işlemler bence sabırla beklenmeli. Bir hafta bekleyebilirsiniz, iki hafta bekleyebilirsiniz ama bu fiyatlardan maliyet yapan yatırımcısı bence acele etmiş olur. Soğukkanlılığını koruyan, biraz daha sabırla bekleyen yatırımcısı hem dolar tarafında hem e, altının gram fiyatında hem gümüşün gram fiyatında iyi alım fırsatları da sunacağını tahmin ediyorum. O yüzden yine sabırla bir hafta iki hafta beklemenizi e, söyleyebilirim. Tercih sizin. Şu an itibariyle gümüşün gram fiyatı arkadaşlar altı kırk bir lira seviyesinde. Bugün gümüşün gram fiyatı altı otuz iki altı elli bir lira aralığında işlemler gerçekleştirdi. Gümüşün gram fiyatında yine altı on beş, altı on üç ya da altı on lira, yani altı on altı on beş lira aralığını takip etmekte fayda var. Bu tarafta da ben yine beklemeyi tercih eden bir yatırımcı olduğumu da belirtmek isterim. Gümüşün ons fiyatı yirmi beş on dokuz dolar seviyesinde. Gün içinde yirmi beş yirmi beş otuz altı gayet dar bir bant aralığında yirmi beş dolar seviyesinin altında sarkmak istemeyen gümüş ons fiyatı var. Zaten yirmi beş dolar seviyesinin altında bir sarkma gerçekleşirse düşüşlerin yirmi üç dolar seviyesine kadar da devam edeceğini söyleyebiliriz. Ama şu anda yirmi beş dolar seviyesinin üzerinde tutunma çabasını sürdüren gümüşün ons fiyatı var karşımızda. Eğer e, dolar varlıklarında bir geri çekilme yaşanırsa ki beklediğimi ifade ettim, bu sefer değerli metaller tarafında yukarı yönlü hareketlerde görmemiz mümkün olacaktır. Bugün günlerden çarşamba. üç gündür size video çekiyorum. Yarın da çekeceğim. Cuma günü de çekeceğim. Ondan sonra normal rutin pazartesi ve perşembe günkü videolarımın rutin devam edeceğim. Anormal günlerden geçtiğimiz için her gün bu videoyu çektiğimi size ifade etmiştim. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, konuşmaları vardı kongrede. AK Parti kendi partisinin kongresinde e, manifesto niteliğinde bir açıklama yaptı. İşte ekonomi finans tarafındaki yüzeysel geçişleri detayına inmeden anlattı. E, ama piyasaların beklediği gerçek açıklama şu anda maalesef gelmedi. Bugün de gelmedi. Yani bu Merkez Bankası'nın görevden alınma süreci nasıl yaşandı? Neden yaşandı? Sonuç ilişkisine bakış açısı nasıldır? Son e, iki gündür dünyadaki, özellikle Avrupa'daki liderlerle yoğun bir telefon trafiği yaşıyor. Bunun sebebi nedir? Gibi birçok e, kafada soru işaretleri halen piyasalarda dağılmadı.
Özellikle ilk günden itibaren iletişim kanallarının kapalı olduğunu, hem vatandaşlara hem piyasalara hem yatırımcılara ayağı yere basan bir açıklama yapılması gerektiğini sık sık ifade etmiştim. Yine aynı öngörüm, yine aynı tavsiyem devam ediyor. Maalesef iletişimle alakalı sorunlar devam ediyor. Ama son iki gündür şu da dikkatimi çekiyor. Yani salı ve çarşamba günden, dün ve bugünden bahsediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın danışmanları televizyon kanallarında e, ya da gazetelerde çeşitli açıklamalar yaptılar. Bence bir görev dağılımıydı. İşte sen şu tarafla ilgili açıklama yap, sen şu tarafla alakalı açıklama yap. Çünkü danışmanların açıklamaları e, kimi piyasadaki yorumlara odaklanmıştı. Kimi danışmanların açıklamaları siyasi partilerin açıklamalarına odaklanmıştı. Kimi danışmanların açıklamaları da piyasadaki kurlara, şoklara odaklanmıştı. Farklı farklı açıklamalar geldi. Dolayısıyla hepsini topladığınız zaman mesela bir tane danışmanı Merkez Bankası hakkında ne yapacağıyla alakalı, ne yapması gerektiğiyle alakalı kimsenin konuşmaması gerektiğini mesela ifade etti. Bir tane danışmanı Ali Babacan'ı hedef göstererek işte eskiden yanlış uygulanan politikalar ya da kasadaki rezervlerin eridiğiyle alakalı bir sorulara cevap verdi. Kimi danışmanı kurla alakalı, piyasalardaki bu şokla alakalı birkaç haftaya, Cuma'ya kadar normalleşeceğini işaret etti. Böyle bir açıklama yaptı. Ama hepsini topladığınız zaman da piyasalara maalesef olumlu bir katkısı olmadığını da hep beraber rakamsal anlamda gördük. Piyasalar rakamlara baktığı için rakamlar hala diri durmaya devam ediyor. Yani tamam, döviz tarafında, emtia tarafında, diğer yabancı para birimlerinde bir gerileme bekliyoruz. Borsada tekrar tepki yükselişleri bekliyoruz. Bunun nedenini ikna olmuş bir piyasaya bağlamıyoruz. Bunun nedenini al sat yapan yatırımcıların pozisyonlarına bağlıyoruz. Yani burada bir kazanç var. Kan kokusunu almış olan bir yatırımcı portföyü var. Adam oturduğu yerden al sat yaparak para kazanıyor. Tabii ki yüksekten satan düşükten yerine koyacak. Düşükten alan tabii ki yüksekten satacak, kâr edecek. Bu bir piyasa ve bu piyasa hareketlerini şuna bağlamamak gerekiyor. Bakın biz iletişim kanallarını açtık, herkesi ikna ettik, piyasalar artık bize güveniyor olayına bağlamamak lazım. E, yabancı yatırımcıları ikna etmek lazım. Yurt dışındaki gecelik borçlanma faiz oranlarına dikkat etmek lazım. C D S'lere, risk primimizdeki yükselişlere dikkat etmemiz lazım. E, kredi derecelendirme kuruluşlarından gelen açıklamalara, açıklamalara dikkat etmemiz gerekiyor. Daha e, bundan iki hafta önce Merkez Bankası'na bravo, ne güzel, faizleri artırın. Biz Merkez Bankası'ndan iki yüz baz puan faiz artımı bekliyoruz. Türkiye daha da büyüyecek. Türkiye şöyle yapacak. Türkiye kırılgan bir ülke değil. Türkiye canavar gibi bir ülke diye raporlar yayınlayanlar aradan beş gün geçiyor. Hemen Türkiye ile alakalı kredi notunu tekrar gözden geçireceğiz. Merkez Bankası Başkanı görevden alınması maalesef iyi olmadı. İşte İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmak iyi olmadı. İşte şu şu nedenlerden dolayı tekrar Türkiye'nin kulağını çekebiliriz türden açıklamalar yapmaya başladılar. Biz de şaşırdık. Elinoğlu <laughs> yüzde on dokuz faizi sen istedin, verdiler. E, şu kadar borsada kar bekliyordun, e, verdiler. Ve Elinoğlu bu kadar da e, millet senin yüzünden fakirleşti. Sırtına ciddi bir ağır yük bindi. Ve Elinoğlu daha ne istiyorsun? Yani buna rağmen burada bir parmak sallama gelmeye başladı son iki günden beri. Dünya basınından, dünya uluslararası kredi, kredi derecelendirme kuruluşlarından, işte farklı e, mecralardan, işte manşetlerden tekrar Türkiye'ye böyle parmak sallıyorlar. Aşağıya tükürse, aşağıya tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık diyorlar ya, arada kaldık. Faiz verene mi üzülürsün, arada kalana mı üzülürsün, fakirleştiğine mi üzülürsün, faizi alanların zevkten dört köşe olduklarına mı üzülürsün, faizi aldıktan sonra dolarını sattıktan sonra sekiz ondan dolarını satıp altı doksandan e, dolarını yerine koyanın bugün bize parmak salladığına mı üzülürsün, neye üzülürsün bilmiyorsun ama arada kaldık, arada kaldık, arada kaldık. Ama e, inşallah geçecek. E, o yüzden her gün e, sizinle buluşuyorum ki soğukkanlı olun, sabır edin. Yani Kasım ayında yaptığınız hataları yapmayın. Üzülüyorum. Tuttunuz sekiz buçuk lira seviyesinden koşa koşa gittiniz, dolar aldınız. beş yüz kırk liradan gittiniz, gram altın aldınız. Sakin, sakin, sakin. Her şey olacağına varır. Daha önceki uyarılar keşke dikkate alınsaydı. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Toz pembe hayaller kurmayın. Tasarruf yapın, birikim yapın. Daha bundan bir ay önce dolar beş lira olacak, beş lira olacak diye gaz verenler şimdi ortada yok. Neredesiniz? Yoksunuz maalesef. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Çok konuşacak bir şey yok. Siz her şeyi en iyi gören, en iyi bilensiniz. Allah'a emanet olun. Yarın tekrar görüşürüz.